Efendim mecliste bugün tansiyon yine ama yine yüksekti. Komisyon biliyorsunuz sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik yasa teklifini görüşmek için bugün yeniden toplanacaktı. Evet, toplandı ancak C H P'li ve DEM Partili vekiller komisyonun çalışmasını engellemek için ellerinden geleni artlarına yine koymadılar. DEM Partili Perihan Koca ise büyük bir skandala imza attı. İzleyelim.
Ama aynı cümleyi sizin için kurarlarsa onlara da söylerim. Doğru değil.
Mecliste tansiyon yine yüksekti. DEM Partili Perihan Koca'nın AK Partili komisyon üyelerine yönelik niteliksiz sözü gerginliğe neden oldu.
Şimdi uyarmak zorundasınız. Oradan bağırıyor. Hakaret ediyor.
Gerekli uyarıyı yaptım. Gerekli uyarıyı yaptım.
Hayvanları korumak için de bu kadar çok bağırsaydınız.
Lütfen.
Komisyon sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik yasa teklifini görüşmek için bugün yeniden toplandı. C H P ve DEM Partili vekiller yasa teklifinin görüşmelerini engellemek için bu kez düzenlemeyle ilgisi olmayan tartışma konularını gündeme getirdi. Başrolde yine DEM Parti Mersin Milletvekili Perihan Koca vardı.
Kaç işçi öldü biliyor musun sen? Kaç emekli öldü biliyor musun sen?
Teşekkür ederim.
Biliyor musun?
Sayın Koca.
İnsan haklarından bahsediyorsunuz.
Komisyon Başkanı Vahit Kirişçi'nin uyarılarını dikkate almayan DEM Partili Koca, siyasi nezaket kurallarını hiçe sayıp ağzını bozdu.
Yemezler, yemezler. Defolun bu ülkenin emekçi insanlarının yakasından.
AK Partili vekillere yönelik ağır ithamlarda bulunan Demli vekil yerine oturmayınca komisyon başkanı görüşmelere ara verdi.
Tarihe geçtiniz siz, tarihe. Tarihe geçtiniz. Anca orada saraydan.
Beş dakika ara veriyorum.
Sivil toplum kuruluş temsilcileri bugün de komisyona alınmadı. Dün yapılan görüşmelerde içeri alınmayan hayvanseverler ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri kararı protesto etti. Bir grubun meclis koridorlarında taşkınlık çıkardığı anlar kameralar tarafından böyle kaydedildi. Sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik yasa teklifiyle ilgili tartışmalar AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nun da gündemindeydi. Açıklama parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi.
İnsanımızın canını yakan bir mesele var. Sokaklarda bir durum var. Bunu bir katliam yasası gibi sunmak da son derece yanlıştır. Netice itibariyle sokaklarımızın güvenli hale gelmesidir.